Herkese merhabalar, ben Onur Alpaydın. Bugün elimizde bir Samsung Galaxy S beş var ve genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Yan tarafı Samsung Galaxy S dörtte olduğu gibi bir tasarıma sahip. Diğer yanda da yine ses açma ve kapatma düğmeleri mevcut. Yukarıda üç buçuk milimetrelik bir jack ve bir sensör mevcut. Arka kısımda ise göreceğiniz üzere tasarım değişikliğine gidilmiş ve yeni bir kapakla geliyor. on altı megapiksellik bir kamera mevcut ve parmak üzerinden kalp atışı ölçen bir, e, sensör hemen kameranın altında. Alt kısımda bir hoparlör var ve alt kısımda da micro U S B üç girişi mevcut. Ekran oldukça güzelleştirilmiş ve biraz büyütülmüş. Hemen burada gördüğünüz gibi parmak üzerinden kişilik, e, kişiyi tanıyaraktan mesajları açabiliyor. Ön kamerası, e, iki megapiksellik bir kamera ve bir hoparlör mevcut. E, sistemsel olarak da oldukça hızlandırılmış. İçinde dört çekirdekli iki buçuk gigahertzlik Krait dört yüz işlemci ve iki gigabaytlık bir RAM bulunuyor. Tasarımda farklı yeniliklere gidilmiş. Bunlardan bir tanesi de, e, ikonların özellikleri. Mesela Settings'e girdiğimizde göreceğiniz gibi, e, tasarım oldukça değiştirilmiş. bin seksen p bir cihaz ve su geçirmez olması da çok güzel bir özellik. Bunun da altını çizmek isteriz. dört yüz otuz iki P P I olması çok iyi. Bu aynı zamanda ekran üzerinden de parmak izi okuyabilmenize olanak sağlıyor ve şu anda ekranda gördüğünüz gibi Android dört nokta dört nokta iki bir KitKat işlemci ile birlikte geliyor. Ee, arayüzde de yeni değişiklikler var. Oldukça hızlanmış ve TouchWiz'de yeni farklılıklara gidilmiş. Genel olarak Samsung Galaxy S beş ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bunlardan ibaret. Lütfen abone olma-, olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.